Vay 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 vay. Fotoğraflara bak.
Vay ki ne vay, vay ki ne vay. Nereden tanıyor bunlar birbirini?
Yakında öğreniriz.
Lan biliyordum var ya bu Selin'den bir şey çıkacağını. Bak dur sen. Bravo adam. Çok iyi bir iş başarmışsın. Bravo. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Abi sen Emre'yi arayacaksın, bize buluşmaya arayacaksın.
Ee,
Neyse beraber gideceğiz. İşte işe geri dön diye böyle tatlı tatlı konuşacağız. Arada zarflayacağız.
nasıl?
Nasıl? Ya babam işte Selin diye bir kadına aşık oldu. Onunla aşk yaşıyor falan filan diye.
Uyuyan yılanı uyandıracaksın yani.
Ya yok o gerizekalı hiçbir şey anlamaz ya. Bakayım tanıyor mu?
Ya tanımazlıktan gelirse?
E o zaman hepten yandı. Bir şey saklıyorlar demek.
Sen var ya sen, sen var ya sen.
Kızım maşallah salatayı sildi süpürdün ha.
Ama çok güzel olmuş baba, ne yapayım?
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Osman kaç yaşında Selin Hanım?
Üç buçuk.
O kadar da tatlı ki. Böyle sessiz, sakin.
Ya.
Babası nerede?
Kaybettik.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle. Yoksa sen benim oğlum musun?
Anne su.
Hı? Su mu?
Ben bir Osman'ın yanına gideyim. Müsaadenizle.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Susamış, uyandı. Su verdim. Biraz da sohbet ettik.
Nasıl bir sohbetiymiş bu?
Babasını hatırlayıp hatırlamadığını sordum.
Oğlumdan uzak dur.
Demek babasını kaybettiniz ha?
Çık dışarı. Çık dışarı.
Toplayayım mı masayı? Ha?
Tamam. Kartal, biz de şu yarım kalan mevzuyu konuşalım. Ne dersin?
Olur.
Kızım, sana zahmet olmazsa bize kahve yapar mısın? Dışarıdayız.
Tabii babacığım.
Biz montları nereye kaldırdın sen Allah?
Ben getireceğim sana şimdi, dur. Babacığım.
Hah, sağ ol canım.
Aşkım.
Sağ ol.
Beni çok şaşırttın. Ben sanıyordum ki Kartal bir defteri kapadı mı bir daha açmaz. Çocukluk yapmaz. Ama yaptın. Kabahatlisin Kartal.
Ben yapınca kabahat, sen yapınca aşk.
Biz bu meseleyi böyle paşa paşa konuşuyoruz ya. Başımda kavak yelleri esiyordu ondan.
Yoksa?
Yoksa başka türlü konuşurduk. Bunu en iyi sen biliyorsun. Konumuza dönelim. Anlat.
Azizler nerede?
Dışarı çıktılar, konuşacakları varmış.
Ne dersin, biz de mi çıksak? Kahvelerimizi yanlarında içsek?
Vallahi ben bunu onlara yapıyorum zaten. Bize de yaparım birer tane.
Boş ver, onların kafelerinden otlanırız.
Ha, iyi fikir.
Tamam. Daha bitmedi mi?
Yok, önce köpüğü, ondan sonra koyacağım.
Ha.
Öğreteceğim ben sana hepsini.
Evet, dinliyorum.
Önemli bir şey değil. Masada konuştuklarımız işte.
Bu mu yani?
Hı hı.
Ben de daha önemli bir konu var sanmıştım.
Yok. Hepsi bu.
Bak ne diyeceğim. Dün gece yaptığın şey olmamış olsun, unutalım. Tabii bir daha olmaması şartıyla.
Eyvallah.
Fisir fisir ne konuşuyorsunuz burada?
Seni.
Neden?
Etrafta başka konuşmaya değer bir şey yok ki.
<laughs> Güzel. O zaman al bunu. İçini sinsin.
E siz kendinize yapmadınız mı?
Biz sizinkilerden otlanırız diye düşündük.
Öyle ya.